Gözlerim benim mesleğimdeki başarım. Hayır Hakkı. Gelmek elindeydi ama gitmek değil.
Her baba gibi kızımın saadetini düşünmek zorundayım. Kenan sana dünyanı kazandırdı, ona şükran borcum var. Bunu ödemen lazım.
Ya bizim dünyamız? Ta diplere kök salmış sevgimiz. Bir çift göz uğruna feda mı edeceğiz bunları?
Her baba gibi kızımın saadetini düşünmek zorundayım. Kenan sana dünyanı kazandırdı. Ona şükran borcum var. Bunu ödemen lazım. Çıkar gözlerini! Çıkar! Çıkar dedim sana gözlerini. Ona şükran borcum var. Bunu ödemen lazım. Ödemen lazım. Ödeyeceksin. Çıkar gözlerini, çıkar!
Aşkın göze ihtiyacı yok. Kara dünyamın ışıklarını da kaybettim. Sönsün şu yalancı ışıklar, sönsün! Sönsün!
Kitlemiş kapıyı.
Kitlemiş mi?
Çıkar gözlerini! Çıkar gözlerini! Çıkar gözlerini, çıkar!
İçeriden sesler geliyor. Bir şey yapmasın.
Hakkı! Hakkı aç kapıyı!
Çıkar gözlerini! Çıkar gözlerini!
Hakkı! Aç kapıyı! Beni duyuyor musun? Aç! Aç! Hakkı!
Artık!
Ne yaptın Hakkı?
Kalbimin kapılarını dünyaya kapattım.
Karşılık bulurdum belki, hem taştan da zalimmişsin, günahkar sevgilim.
Ne olacak doktor bey? Hakkı, beni bırakıp gidemezsin.
Ne var, ne oluyor?
Hakkı, gözlerini kör etmiş, kan içinde. Eser de peşinden gidiyor.
Ne?
Gidemezsin. Beni bırakıp gidemezsin.
Dur Esen! Öldürürüm onu!
Hayır baba! Hayır yapma! Ben onu seviyorum! Hakkı'yı seviyorum baba!
Öldürürüm dedim!
Hayır yapma! Hakkı!
Nevin!
Senin kollarında olmak bana mutluluk veriyor.
Gideceğiz, köyümüze gideceğiz Nevin.
Bundan sonra hep beraber olacağız. Senin yanında olacağım Hakkı.
Bu halimle mi? Görmeyen gözlerimle mi?
Bana sadece kalbin ve aşkın yeter.
Öldürmek faydasız. Bu aşka ben mani olurum. Sen misin?
Gideceğiz, köyümüze gideceğiz.
Uyan be kardeşim uyan, biraz varsa için yatmıyor kara toprakta gençler.
Köyümüzde daha mutlu olacağız.
Uyan.